Bana bak.
Bugün askere gidiyorsun. Bir eksiğin var mı?
Valizimi hazırladım. Herhangi bir eksiğim yok.
3 günün sonunda kurtarıldım. Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ne götürüldüm ben. Sağ ayağımı kalçadan itibaren kaybettim. 23 defa ameliyat geçirdim. Bu şekilde 11 ayın sonunda protez takıldı. Tedavim bittikten sonra protez takıldı. Bir ay tedavi aldım protezle, eğitim aldım. Sonrasında Kahramanmaraş'a tekrardan döndük. Burada bir hayat kurduk. Konteynerdayız şu an. Hayat kurduk. Nişanlımla beraberiz. Bizim normalde depremden önce 4 yıl bir ilişkimiz vardı. 4 yıldır biz birbirimizi tanıyorduk. Depremden beni çıkarttığı zaman ilk dediği şey hastaneye götüreceğim. Hastaneden el ele beraber çıkacağız dedi. Her zaman da ben enkaz altındayken zaten çok fazla kaybetme korkusu varmış. O Etlik Şehir Hastanesi'nde beni 11 ay yanımda bekledi. Her şekilde her ihtiyacımı zaten kendisi şey yaptı. Yani ben onun mucizesi, o da benim şansım oldu diyebilirim. Gerçekten hiç kimseye nasip olmaz böyle bir insan. Enes benim bu hayatta tek şansım. Yani Rabbim beni ona bağışladı diyebilirim. Allah razı olsun ondan da. Biz evet 11 ay hastanede beraber kaldık. Geldik bir ayda burada biz beraber kaldık. Tabii biraz içim buruk gideceği için ama kendisiyle gerçekten çok gurur duyuyorum. Gidip geldikten sonra düğünümüz olacak bizim Temmuz ayında. Her şey daha güzel olacak, inanıyorum. Hiçbir zaman elimi de bırakmayacağına inanıyorum. Çünkü o sözü ben kendisinden aldım. Hiçbir zaman da bırakmayacak. Aynı şekilde ben de kendisi aynı durumda olsa ben de kendisini bırakmazdım. Buna da inanıyorum. O yüzden kendisini çok seviyorum.
İyi günde de kötü günde de yanımda, yani iyi günde bırakmadı, kötü günde hiç bırakmadı. Bizi bu durum kendimizi birbirimize daha çok bağladı. Hani ben ayağımı kaybettim diye çok görüyoruz. Bırakan, giden ama Enes hiçbir zaman ayağımı bir eksiklik olarak görmedi. Beni bu şekilde de sevdi, bu şekilde de bana bağlandı. O şekilde. Yani herkes hani iyi günde birbirinin yanında olur, birbirini sever. Ama Enes beni kötü günde, en zor anımda, sağ ayağımı kaybettiğim halde beni bırakmadı. O yüzden gerçekten o çok farklı benim için.
Bir nevi de sevginin gücü sizi iyileştirdi diyebilir miyiz?
Evet, beni sevgi iyileştirdi. 11 ay benim yanımda farklı bir kişi kalsaydı bu şekilde ben iyileşip ayağa kalkamazdım. Ama onun sevgisiyle, onun bana verdiği güçle ben ayağa kalktım, iyileştim.
Sevginin cidden bu kadar hani insanlar tarafından basit olduğunu depremde böyle gördüğüm, yani sevgisinin hani bir uzuvunu kaybedip de yarıda bırakan insanlar olduğunu çok gördüm. Ondan dolayı sevginin yani Tuğçe'de çok farklıydı. Onun yaşaması için çok dualar ve o yoğun bakımın önünde beklediğim 2 ay süreci böyle aklımdan geçince çok kötü oluyorum. Yani şu an şu tarihlerde ben yoğun bakımın önündeydim. Yoğun bakımda Tuğçe'nin çıkması için çabalıyorduk. Yani çok kötü günler geçirdik ama hiçbir zaman Tuğçe'den umudumu kesmedim ve onunla çıkıp tekrardan o hastaneden el ele yürüyerek Maraş'a ulaşacağımı düşündüm. Ve tekrardan onu da yaptık ve çok mutluyum. Tuğçe iyi ki yaşadı, iyi ki yani enkazdan kurtarabildik onu. Diyebileceğim bir şey yok. O iyi ki yaşıyor yani, iyi ki bizimle. Tuğçe depremde ailesini kaybetti. Yani keşke hani kaybetmeseydik ailemizi, çünkü onlar bizim bu güzel mutlu günlerimizi görmek isterdi. Tuğçe'nin hani ailesi de olmasa, benim ailem de olmasa hani Tuğçe ömür boyu benim bu hayatta kaldığım sürece ömür boyu Tuğçe'ye ben bakarım. Bu nefes, bu canda, bedende olduğu sürece bir ömür Tuğçe ile beraberim ben inşallah. Yani Tuğçe hiçbir zaman yalnız kalmaz, yalnız bırakmam. Yani yaşadığım sürece Tuğçe benimle.
Çekiyorum. Bir tane daha bozma. Ben ileri alıyorum.
Sen ileri al abi. Geçtik.
Buraya bak Tuğçe. Yanağını şöyle uzat, böyle yaklaş. Evet. Şimdi yat bu tarafa. Yat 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 yat. Evet tut. Enes bırakma. Bak oraya. Bak oraya. Yaklaşık 20-25 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Binlerce gelin damat fotoğrafı çektim. Binlerce aşka şahitlik yaptım. Ama böyle bir aşk hikayesi daha önce hiç şahit olmadım. Bu çok büyüleyici bir şey, çok farklı bir şey. Enes kardeşimizi gerçekten çok tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Yalnız bırakmadığı için ve yanında olduğu için mutluluklar diliyorum.
Bizim asker! Bizim asker! En büyük asker! Bizim asker!